Öşek Rider.
Eşek Rider. Neredesin sen?
Çıkıyorum şu an. Bayıldım.
At batmıyor bu arada. Ben dağın üstündeyim.
Öşek batıyor.
<laughs> Öşek battı.
Öşek battı.
Öşek Rider.
Öşek attan daha mı yavaş?
Evet. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Lütfen bizden korkmayın.
Hepimiz aynıyız. Çocuklara abartmayın. Acilde hissetmeyin. Let's go. Neredeyiz?
<laughs> Öşek.
<laughs> Bakıyor mu? Neredeyiz? Beyler yeni kart. 6 iksir Öşek Rider.
Lan batıyoruz.
Aa batıyor.
<laughs> Batıyoruz. Batıyoruz. <laughs> Batıyoruz.
<laughs>
Beyler ne oluyor?
Sanırım.
Batıyoruz.
Hayır. Gidiyor.
<laughs> Atım gidiyor, atım gidiyor.
Vurma şuna. Vurma vurma.
Vurmuyorum ki.
Kazın, kazın. Öşek at yaşamalı. İttiren kim?
Öşek söylüyor.
İttiren kim? Öldüreceğim bak.
Ben değilim.
Atım öleceksin yüzünüzden. At ölüyor, at öşeği bırak.
Hayır. Beyler bir şey yedirmemiz lazım bunlara.
Mini minnacık bir canı var.
Kurabiye.
Öşek yarrağımı yediririm.
Mini minnacık canı var.
Sıkıntı yok.
Büftek yer mi bu?
Hayır. Arda seni takip ediyor. Ucube. Tamam tamam tamam. Gel oğlum gel gel gel. Yarım kalbi var.
Benimkinin de yarım kalbi var.
Fuck.
Ne yedireceğiz oğlum bunlara?
Gitme gitme. Kara gidiyor kara gidiyor kara gidiyor.
Kurtlarım öldü.
Atın ölmesin. Aga.
Vay ananı sik.
Et yer mi bunlar? Yok et yemez.
Yemiyor.
Çocuk olmadım.
Bana ışınlan bana ışınlan Arda. Ben Mehmet.
Çıktım çıktım yukarı çıktım, bir daha dur. Bir daha. Bir daha batıyorum.
<laughs> Sürekli zıplamaya şey yap. Jitter yap.
Harbi işe yarıyor lan.
Bak işte keçi var, bir dakika dur.
Keçi?
Amına fırlıyoruz.
İşe yaramıyor, işe yaramıyor.
Fuck.
Işınlandım sana. Atım! Atım gitti.
Öldü. Eşek.
<laughs> Ne yapıyorsunuz beyler?
Hayır.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar.
Eşek gitti.
Bu durumdan kurtulmanın en iyi yolu daha da derine kazmaktır. Kazın.
Böyle. <laughs> Dipteymiş, dipteymiş ya.
Ben de ne haber?
<laughs> Battı.
Devam devam.
Devam, devam, devam.
<laughs> Kurtulana kadar en dibe.
<laughs>
Ben yaşıyorum.
Tünel kazacağız.
Dal, dal, dal.
Ya gene düştüm.
Dur şimdi dur.
Mamına girem.
Ben müdürük amamına yine. Az yukarı. Aa buldum buldum tamam. Yolu buldum.
Buraya niye giriyoruz? Aa!
Dikit tarafından şiş. Mehmet'i şişlemişler.
Ata baksana be. Arda bakın. Ata Arda bir bakın.
Mehmet'i şişlemişler.
Mehmet'i sislemişler. Mehmet sislendi.
<laughs>
Aa ne güzel bunlar, mavi mavi. Öldür gitsin.
Neon diyorlar. Beyler nasıl dışarı çıkacağız? Burada göz atayım mı?
Daha çok aşağı kasarak çıkabiliriz. Tamam, inin siz oradan.
Evet evet, tam şurası, tam şurası, tam şurası.
Bu ne oğlum, adamların hepsi yanıma atladı benim zombiler.
Aa kitaplık.
Let's.
O kitaplar Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim.
Nerede nerede nerede?
Gezelim gezelim. Lootlar var burada.
Şimdi sana ego yok ben içine.
Mehmet bir tane ok versene Mehmet.
Vereyim gel.
Ya uzun adamlar.
Bir tane sadece.
Şey Küba Küba Küba.
Şaka kanka. Mevzu başlattım. Bir çete savaşı başladı.
Çete değil. Küba şu. Oğlum bu ne? Bütün zenciler sana bakıyor.
Neyse arkadaşlar kırıyorum hani havadaki şeyleri kırın.
Kılıcım fazla hasar verir mi acaba?
Ya.
Abi havadaki şeyleri vurun amına koyayım.
Önüme kim geçti benim? Biz kavga ediyoruz amına koyayım Enderman'lerle.
Ya oğlum buraya uzun adamlarla savaşmaya gelmedik ya.
Ya ben onun için geldiysem?
Kitabını s*** işte merak etme.
Alma.
Mehmet kal orada Mehmet.
Ya amına koyayım böyle atarım işte götüne. Öldü öldü öldü. Vurdum vurdum vur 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 vur. Arda vur. Kafasına kafasına vuruyorum abi. Nice. Nice.
Jojo ses efekti bu arada bu ha. Ha dur. Bak dokunmayın ona, siz dokunmayın.
İpek dokunuşun mu var? Neyin var?
Hayır. Hadi gelin. Yeni yere gidiyoruz.
Elektra al bulalım.
Evet. Yasasın. Yasasın de lan köpek.
Ne bakıyorsun lan köle? Amına oğlum.
Get back to work.
Korktu benden kaçtı.
<laughs>
Onlar benden korkuyor ha. Şş, bak lan yüzüme. Bak yüzüme bak, gözlerime bak. Biraz diyorlar.
Thank you USA, stopping genocide, helping small Kosovo, stopping their fight. In 1999, helping in Kosovo, two men shaking.